Kütüphaneler Şube Müdürlüğümüzce İzdeniz İşbirliği'nde Rotamız Üniversite projesini başlattık. yirmi Mayıs yirmi Haziran tarihleri arasında saat dokuz ile yirmi iki arasında Y K S'ye hazırlanan öğrencilere yönelik Tarihi Bergama Vapuru'nu ders çalışma imkanı olarak açtık öğrencilere. Öğrenciler için alternatif bir çalışma alanı olarak düşündük Rotamız Üniversite projesinde. Çatı Kütüphanemizde iki bin yirmi dört yılı verilerine göre yirmi altı bin öğrenci, kent kütüphanemizde ise on bir bin öğrenci ders çalışma alanı olarak kullandı. E, bu veriler ışığında Bergama Vapuru'nu da biz öğrencilere ders çalışma alanı olarak açtık ve hizmete sunduk. Tarihi Bergama Vapuru'nda sabah dokuz ile yirmi iki saatleri arasında açık olmasının yanı sıra ücretsiz çay, kahve ve internet imkanıyla beraber sessiz ve konforlu bir çalışma alanı sunuyoruz. Y K S'ye hazırlanan tüm öğrencilerimizi Bergama Vapuru'na bekliyoruz.
Şu an mezunum, ikinci senem. E, Y K S öğrencisiyim, Y K S sınavına girmeye hazırlanıyorum. Derslerimde genel olarak kütüphanedeyim. Ev ortamı biraz boğucu olduğu için bütün kitap kütüphaneleri denerim aslında. Burayı duydum, buraya gelmek istedim deniz dostu bir insan olarak. Normal kütüphaneler genellikle çok erken açılıp çok erken kapanıyor. Ayrıca ortamın kasveti olsun, karanlığı olsun bizi boğuyordu. E, Buranın geç saatte kapanması, ayrıca geç saatte gelip geç saatte çıkmamız çok güzel oldu bizim için. Deniz manzaralı, ferah, çay, kahve, su, internet gibi avantajları olması sebebiyle biz burayı çok sevdik. Bu geminin rotası bizim için üniversite artık.
Mezunum şu anda. İngilizce öğretmenliği istiyorum. Yani normalde kütüphanede çalışıyorum ama genelde çok dolu oluyor. Hani bir de erken saatlerde kapanıyor. Burası daha iyi oldu. Hem çok kalabalık değil hem de geç saatlere kadar açık oluyor. Hani denize karşı çalışmak çok güzel bir motivasyon oluyor ayrıca. Çok güzel bir ambiyans. Vapurun böyle olması da çok hoşuma gitti ayrıca. Yukarıda da çalışma masaları var. Aynı şekilde burada da var. Güzel bir ortam.